Eğitim sürecinin gelişimi ve üniversite eğitiminde modern konseptlerin uygulanmaya başlanmasıyla beraber ölçüm ve değerlendirme karar mercileri için büyük bir önem kazandı. Özellikle de büyük entelektüel kazanımlar elde etmemizi sağlayan ileri eğitim tekniklerinin yardımıyla. Bu kazanımların içinde üniversite seviyesinde ölçüm ve değerlendirme yapabilmek için geliştirilen yeni bir sistem de yer alıyor. Quality Campus. Quality Campus, doğru istatistiklere ulaşmak için bilimsel teoriler üzerine kurulmuş modern elektronik bir sistemdir. Bu sistem doğru verilen kararlar, zaman ve efor kazanımı sayesinde üniversite eğitimi faaliyetlerinin sistematikleştirilmesi ve geliştirilmesine yardımcı olur. Quality Campus sistemi bazı dahili sistemler içinde barındırır. Bunlar ders planı oluşturma sistemi, sınav değerlendirme sistemi, soru bankası sistemi, anket oluşturma sistemi, öğretim üyeleri için akademik dosyalama sistemi, öğretim üyeleri ve idari personel için değerlendirme sistemi ve istatistik ve raporlama sistemidir. Ders planı oluşturma sistemi aşağıdaki fonksiyonları sağlayan bir sistemdir. İlk olarak ders oluşturma süreci olan C S T F'yi geleneksel yöntemden elektronik formata dönüştürür. Böylelikle öğretim üyeleri verilerin girişini kolaylıkla yapabilir ve üzerinde oynayabilir. Öğrenciler de üniversitenin yerleştirdiği tüm form ve modülleri görebilirler. İkinci olarak öğretim üyeleri tarafından dönem boyunca ders planının uygulanışının bireysel değerlendirilmesi için madde ekleme, sonrasında da öğretim üyesinin ders planı uygulama sürecindeki performans haritasının çıkarılması. Sınav değerlendirme sistemi, öğretim üyeleri ve ders planı tarafından belirlenen üniversite sınavlarını uygulamaya koyan bir sistemdir. Bloom's teorisi gibi bilimsel yöntemlere dayanır. Sonrasında sınavların aktarımını ve uygulanışını gerçekleştirir ve sınava bağlı istatistiklere ulaşımın sağlanması için sınav sonuçlarının verilerini toplar. Soru Bankası Sistemi, İçinde derslere göre ünitelenmiş farklı seviyelerdeki çeşitli soru gruplarını depolayan güvenli bir elektronik arşivdir. Bu sorular ders planındaki her bir ünitenin detaylandırılmış hedeflerine bağlıdır. Bu sistem üniversite sınavlarının işleyişini kolaylaştırır. Anket oluşturma sistemi, farklı türlerde anketler tasarlanmasını sağlayarak öğretim üyeleri ve idari personelle hedeflenen öğrenciler arasındaki iletişimi kuran bir sistemdir. Anketleri elektronik olarak arşivler ve farklı sistemlerde de kullanılabilmesi amacıyla aynı şekilde analiz eder. Öğretim üyeleri için akademik dosyalama sistemi, öğretim üyeleri için kümülatif olarak kişisel bilgileri, akademik ve bilimsel verileri toplayan ve barındıran bir sistemdir. Öğretim üyeleri ve idari personel için değerlendirme sistemi, anket kullanımıyla veya öğretim üyelerinin akademik dosyaları gibi diğer verilere bağlayarak öğretim üyeleri ve idari personelin değerlendirilmesini uygulamaya geçiren bir sistemdir. Aşağıdaki verilere bağlı olarak bireyleri değerlendirir. Ders verme, bilimsel araştırma, üniversite ve toplumsal hizmet.
İstatistik ve raporlama sistemi tamamen dahili sistemlerle bağlantılı olarak önemli istatistiki bilgileri ve raporları içeren bir sistemdir. Bu sayede öğrenimin kaliteli bir şekilde neticelendirilmesinin planlanışı ve kontrolü esnasında doğru kararların alınmasına yardımcı olur. Bu raporlar farklı şekillerde kategorilendirilir. Bunlar ders planlarının seviyesine dair raporlar, tüm sınav çeşitleri, anketler ve sonuçları, akademik dosyalar, öğretim üyeleri ve idari personelin değerlendirilmesine dair raporlar içerir. Quality Campus sistemi aracılığıyla bu önemli alanda ve üniversite eğitiminde öncü olmak istiyoruz. Bunu da zamandan ve efordan kazanarak, iş performansını hızlandırarak, kullanımda esneklik sağlayarak, en doğru kararların verilmesine yardımcı olarak ve üniversite eğitiminin kaliteli şekilde neticelendirilmesini garanti ederek yapıyoruz.